Merhaba futbol severler. Bugün sizlere Cristiano Ronaldo hakkında büyük ihtimalle daha önce duymadığınız yedi ilginç gerçeği anlatacağım. Hadi başlayalım. bir. Adının sırrı. Ronaldo ismi size tanıdık geldi mi? Cristiano'nun babası eski A B D Başkanı Ronald Reagan'a hayrandı. Oğluna Ronaldo adını vermesi tamamen bu hayranlıktan kaynaklanıyor. iki. Genç yaşta kalp ameliyatı. Cristiano henüz on beş yaşındayken kalbinde ritim bozukluğu vardı. Kariyeri başlamadan bitebilirdi. Ancak geçirdiği lazer operasyonla sağlığına kavuştu ve bugünkü efsane ortaya çıktı. üç. Futbol zekası sınırları zorluyor. Bilimsel testlere göre Ronaldo'nun oyun zekası inanılmaz. Karar verme hızı, tepki süresi ve stratejik düşünme yeteneği üst düzey atlet ve satranç oyuncularını aratmıyor. dört. Süper insan gibi. Yağ oranı yüzde yedi, kas kütlesi yüzde elliden fazla. otuzlarında bile yirmi yaşındaki bir sporcu kadar fit. Bilim insanları bile onun fiziğine hayran. beş. Sadece futbolcu değil, marka imparatoru. C R yedi markasıyla iç giyimden otellere, parfümden fitness salonlarına kadar her alanda var. Futbolu bıraksa da Ronaldo milyarder olmaya devam edecek. Altı gönlü de en az kendisi kadar. Büyük, Ronaldo sadece sahada değil, kalplerde de büyük. Onlarca yardım kampanyasına bağışta bulundu. Bir çocuğun ameliyatı için seksen üç bin dolar verdiğini biliyor muydunuz? yedi Portekiz'in gururu, iki bin on altı. Avrupa Şampiyonası'nda sakatlanarak oyundan çıkmak zorunda kaldı. Ama yedek kulübesinden takımını motive etmeye devam etti. Çünkü Ronaldo için ülkesinin başarısı her şeyden önce gelir. Cristiano Ronaldo sadece bir futbolcu değil, bir efsane. Hem sahada hem de dışında örnek alınacak biri. Bu bilgileri ilginç bulduysan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.